Merhaba arkadaşlar, Tekno Drone kanalına hoş geldiniz. Ben Aziz Değirmen. Bugün sizlerle Charge 4 Plus ürününü inceleyeceğiz. Cihazımızın ürün incelemesine gelecek olursak böyle bir kutuda geliyor. Arkasında genel tanımları var. Bu şekilde içinden çıkartıyoruz. Doğa dostu bir poşetle çıkıyor. Bir adet şarj kablosu, bir adet AUX kablosu ve garanti belgesi, kullanım kılavuzu. Dediğim gibi doğa dostu bir poşetimiz var. Ürünümüz bu şekilde. Tatlı kırmızı bir bez. Özel dikim. Ses kısma, arttırma, azaltma, dondurma, play pause, baslarımız iki tarafta. Şarj kısmı, AUX kısmı. Flash belleğinizde şarkı varsa direkt takıp buradan çalabiliyorsunuz. Aynı şekilde SD kartınızda da bir mini SD kart girişi var. Cihazımızı bu şekilde açıyoruz. Tatlı bir sesle bizi karşılıyor. Aynı şekilde ikinci cihazımız da var. Mesela iki cihazı birbirine eşlemek istiyoruz. Bu cihazımızı da açıyoruz. Ve en son açtığımız cihazın Bluetooth simgesine basılı tutuyoruz. Bu sesi duyduktan sonra bırakıyoruz. Birbirine eşlendiler. Şu an şarkı açıyorum. Açtığım şarkı ikisinden aynı anda çalacak.
Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret geldi geçti bu sonbaharda. Yollar aşk.
Bu şekilde. Ürün hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şarj göstergesi burada. Charge 4 Plus ürünümüzün markası. Dikim detayları şöyle.
Birbirinden güzel renkleri olan Charge 4 Plus Tekno Drone'da sizleri bekliyor. Evet arkadaşlar, bugün bir konuğumuz var. Konuğumuzun olmasının en büyük sebebi arkadaşım 4+1 hoparlör almak yerine bundan 2 tane alıyor. Birbirine eşliyor ve evinde bunu kullanıyor. Faruk Çekçen. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Özellikle seni çağırdım. Çünkü hani bu ürünü bilen, kullanan birini istiyordum. Kendim kullanıyorum, çok memnunum. Ama arkadaşlarımızın bir kişiden duymasını daha çok isterim.
Evet.
Sendeyim.
Şöyle söylenebilir. Demin de bahsettiğin üzere ben ses sistemi alacaktım. Zaten fiyatlar malumunuz çok yüksek. Sonra sosyal platformlarda gezerken karşıma böyle bir ürün çıktı. Fiyatları gerçekten, yani öncelikle fiyat performans açısından değerlendirecek olursak gerçekten çok makul fiyatlar. Ekstra olarak diyebileceğim bir şey varsa da gezen bir kişiyim ben. Arkadaşlarımla çok çevrem var. Dolayısıyla böyle bir ses sistemine ihtiyacım vardı. Yani her tarafa götürebileceğiniz, her tarafta kullanabileceğiniz bir sisteme ihtiyacım vardı. Ben gayet memnunum.
Ben de çok memnunum. Beni en çok cezbeden özelliğinden bir tanesi, havuza giriyoruz mesela, havuza atlıyoruz, yanımızda falan yüzüyor.
O zaten bambaşka bir özellik. Yani suyun altında da, yani daha doğrusu sudan etkilenmemesi zaten bambaşka bir şey.
Beni en çok cezbeden şeylerden bir tanesiydi.
Herkesin
Bir de full şarjda 4 saat kullanabiliyorsun.
o da çok iyi. Gerçekten bambaşka bir şey.
Ve asıl en can alıcı özelliğine geliyorum. En çok sevdiğim, bayılarak kullandım. Bir ara biz küçükken şey yapardık böyle kardeşlerimle falan telefondan şarkıyı aynı anda açmaya çalışırdık daha çok ses çıksın falan filan diye.
Aynen.
Belki sen de yapmışsındır.
Artık öyle bir derdimiz.
Ha, bunu yapmayan kalmamıştır. Sanmıyorum. Bunu herkes yapmıştır yani. Hadi şu şarkıyı en baştan birlikte açalım falan.
Yakalamaya çalışırdık. Aynen.
Aynen aynen.
Olmadı bir daha falan.
<laughs> Aynen.
Şimdi artık öyle bir derdimiz yok.
Bu sorunu ortadan kaldırıyoruz. Şimdi şöyle ilk bir tanesini açıyoruz. Senden telefonu rica edeceğim.
Tabii ki.
Sese bak. <laughs> Çok iyi.
Bağlanıyorum.
Bağlan.
Sen de.
Tekrar. İkincisini açıyorum. Bu da bağlandı.
Şarkı açıyorum.
Bize güzel bir playlistinden bir şey aç. Hatta şunu açayım, bu da bağlansın.
Hı hı. O zaman
Bas hoparlörün en güzel yanlarından bir tanesi. Şöyle göstereyim. Şu an burayı yıkıyor.
bayağı.
Hatta bir ara şunu düşünüyordum. 4+1 sistem yerine mesela evin her yerine falan döşeyeceğiz bunu, düşünsene. 4 tane alıyorsun koyuyorsun. Ne kadar?
Yani.
200 lira 300 lira bir şey şu. Hiçbir şey değil. Evin dört tarafına koyduğunu düşünsene. Alacağın sesi, performansı düşün.
Ya taşınabilir bir şey olması zaten en önemli şey.
Hani aynen plaja gidiyorsun, yanında arabaya gidiyorsun. İnanır mısın bizim arabadan daha çok ses çıkartıyor.
Vallahi ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Yeni bir incelemede daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.